Avukatım ben, dokunma, uzaklaş benden. Hakaret etme Adil Danışman. Avukatım ben. Dokunma bana. Dokunamazsın bana. Bana dokunamazsın. Ba bana dokunamazsın. Pop, polis ara. Dokunma bana. Dokunma bana.
Ne ne diyorsun sen lan? Ne diyorsun sen?
Dokunma. Ben avukat olduğumu söylememe rağmen, avukat olduğumu söylememe rağmen bana karşı fiziki müdahaleler olmuştur.
Avukatım ben. Dokunma bana.
Avukat olduğumu söylüyorum, bana dokunma diyorum.
Bana dokunamazsın.
Yaklaşık yedi sekiz kişi. Bak, kaçıyorum, beni kovalıyorlar.
Dokunma bana. Dokunma bana. Ne diyorsun sen lan? Ne diyorsun sen?
Zaten görüleceği üzere dükkan sahibi buraları zaten kirletmiştir. Ee, daha öncesinde zaten e, burada dün moloz yığınları vardı. Zaten e, görevliler burayı biraz temizlediler ancak bu kalıntılar zaten duruyor. Hala baki. Kendim bizzat çevreye zarar verdiklerini ve hakaretlerde bulunduklarını e, tespit ettim. Bu hakaretleri değerlendirme maksatlı kendi cep telefonumdan e, kayıt etmeye başladım. E, daha sonra bu şahıslar müvekkilim doçent doktor İrfan Koca çok ağır bir şekilde hakaret ettiklerini ve video kaydı alan ben kendim şahsıma da e, hakaretlerde bulunmaları üzerine e, video kayıt işlemlerine başladım. E, kendim e, video e, görüntüsünü zaten kendi cep telefonumla alıyordum. E, bunu gören e, şahıslar ilk önce e, doçent doktor İrfan Koca'ya karşı e, çok ağır bir şekilde hakaretlere başladılar. Daha sonra da daha sonra da e, sağlık çalışanları kendilerini e, sağlık merkezine kilitlediler, kapıyı kapattılar. Dışarıda ben sadece ben kendim kaldım. E, delilleri yok etme maksatlı benim üzerime yürüdüler ve e, kayıt altına aldığım cep telefonunu elimden alma maksatlı üzerime yürüdüler ve beni e, yedi sekiz tane şahıs darp darp ettiler. Bu darp olayında e, sağlık çalışanları ve hasta yakınları beni e, bu Şahısların elinden aldılar, kurtardılar ve beni e, sağlık merkezinin içerisine aldılar. E, sağlık çalışanları da evet, onlara karşı da e, çok e, ağır bir şekilde saldırı olacaktı ama onlar kendilerini e, bu kliniğe e, kapattılar ve kendilerine karşı, e, saldırıya karşı kendilerini korumuş oldular. Ancak ben e, sadece kendim dışarıda kaldım. Sadece kendim dışarıda kaldım ve yanımda başka da hiç kimse yoktu. yedi sekiz kişi e, bana saldırdılar, bana çok ağır bir şekilde e, darp ettiler. Olay mahalline ilk geldiğim zaman e, şahıslar bana e, burada ne için beklediğimi sordular. Ben de e, kendi e, kimliğimi gösterdim zaten. Mesleki kimlik kartımı gösterdim. Zaten biz e, Cumhuriyet Başsavcılığına da suç duyurusunda bulunduk. Bütün bu hususlar da zaten e, görüntülerde de mevcut olacaktır. Müvekkilim doçent doktor İrfan Koca ile iş yeri sahibi, e, mülk sahibi arasında zaten uzun süredir, yaklaşık bir yıldır bir tahliye davası devam etmektedir. E, iş yeri sahibi bu tahliye davasını kaybedeceğini anladıktan sonra müvekkilime karşı yıldırmak için ve buradan taşıma maksatlı e, bu, bu şekilde yıldırmak için bir takım eylemlere girişmektedir. E, ya bu saldırı sadece e, bir avukata, bir savunmaya karşı yapılmış bir saldırı değil, aynı zamanda sağlık çalışanlarına yapılmış da bir e, saldırıdır. Biz yetkililerden gerekli önlemleri, e, gerekirse yasal bir düzenleme yapılmasını e, talep ediyoruz. E, dükkan sahibi e, verilen kiranın düşük olduğundan e, bahsederek e, kiraların dövizle, dövize gelen e, artış e, sebebiyle e, bir o oranda bir zam yapmayı planlıyor. Ama biz de e, yasal e, bir zam miktarı kadar zaten biz kendilerine zamanında ödemelerini de yapıyor müvekkilim. E, bu, bu buna rağmen e, dükkan sahibi e, hükümetin bu e, izlemiş olduğu politikaların tam zıttı yönünden ve e, müvekkilimi yıldırma maksatlı eylemlere girişmektedir.